Merhaba arkadaşlar. Her şey aslında 17-25 Aralık'la başladı. 15 Temmuz'la zirveye tırmandı ve o gün neredeyse 2500'ün üzerinde, daha sonraki rakamlarla 4000'in üzerinde hakim ve savcı vazifeden alındı. Ve Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olan gasıp zat, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını saygı duymadığını ve tanımadığını söyledi. Hemen ardından küçük ortağı Anayasa Mahkemesi kapatılsın diye zıp zıp zıpladı. Ve sevgili arkadaşlar, Küçük Derece Mahkemesi Anayasa Mahkemesi'nin kararını uygulamadı. Derken Yargıtay bir şekilde Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri hakkında suç duyurusunda bulundu. Ve bugün geldiğimiz noktada Yargıtay, Can Atalay hakkında Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararı tanımadığını söyledi. Sevgili arkadaşlar, çivi çıktı, tabuta tekrar çakıldı ve maalesef Türkiye'de adaletin, hukukun tamamen ırzına geçildi. Adalet kızımız ırzına geçildikten sonra gömüldü, mezarına konuldu. Bu da yetmedi, şimdi üzerine bevlediyorlar. Özür dilerim. Evet sevgili arkadaşlar, Türkiye'de her şey bitmiştir. Her şeyi bitmiş olarak kabul edebilirsiniz. Neredeyse tam bir diktatörizmaya evrilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun diyemeyeceğim. Allah rahmet eylesin diyemeyeceğim. Allah rahmet eylemesin ve ardından kimse de Fatiha okumasın. Hukukun, adaletin ve Türkiye'deki her şeyin ırzına geçtiler. Muhabbetlerimle.